De savaşta başlattım arkadaşlar. O yüzden daha yeni başladım savaşa. Öldürecekler beni. Dur şurada saklanayım. Ya öldüm. Arkadaşlar. Neyse buraya artık kazanmış. Çıkayım bari. Arkadaşlar öldüm bu arada. Benim kaç tane on dört tane savaşım var. Ay savaşçım var işte. Arkadaşlar inşallah beni duyuyorsunuzdur. Çünkü bazı e, şey videolarımda sesim gelmiyor. Mesela Roblox videolarımda sesim gelmiyor. Falan filan işte. Arkadaşlar ben hangi savaşçı alayım? Hangi savaşçı daha iyi buralardan yorumlara yazın. Şöyle yeni kanal falan filan işte. Ben, benim en çok savaş sevdiğim savaşçı bu arkadaşlar. sekiz bit. Şöyle. Bunun kostümü de bende var bu. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Doğru alalım. Ee, ben savaşçılardan robot işgaline gireceğim. Girelim. Evet. Girdik. Robot işgali zor. Yani zor. Öldürdük bir tane. Evet, bir tane daha öldürdük. Öldü. Çok kolay ölüyorlar. Ama şey en büyüğü gelince bakalım ne olacak. Üç kişiyle bitireceğiz mi? Ay. Üç kişi için onlar üç kişi geldi arkadaşlar. Bir tane daha geliyor. Robot, büyük robot geliyor. <laughs> Ben çok korkuyorum büyük, büyük robottan. Evet. Ben burada bekleyeyim. Anam.
Şu ana kadar hiç ölmedim. Ama ben, ben öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Ölecek, az kaldı. Hadi ölecek, evet öldü. Bir dalga. Öldürmesin, saklanayım bari şuraya. Hayır, öldürmesin. Öldüm. Öldüremezler bu saniyeyle. beş, dört, üç, iki, bir ve öldüremediler. Biz kazandık. Evet. En az alan benim. Evet, çıkalım bakalım. Ses geliyor mu? Bakayım mı şuradan? Bakayım. Nereden ses geliyor? Tamam, açıkmış ses. Huh. Ben başka bir şey seçiyorum. Savaşçı. Colt seçeceğim. Ve tek hesaplaşmaya geçeceğim. Evet, kulüp burada. İki kişi var kulüpte. Eyvah, şarjım beş kaldı arkadaşlar. Evet. Ben durduracağım. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.